Bulutlu, hafif de bir serin günden herkese merhabalar. Nasılsınız? Yazınız nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Ben yine yollardan size selamımı verdim. Şimdi eşimin iş yerine gidiyoruz. Onu bırakacağım. Daha sonra benim Zehra arkadaşım kızı için bebek mevlidi yaptı. Ona gideceğim inşallah. Ona davetliyim. Öyle ama öncesinde eve geri döneceğim. Evde yapacağım işler var. Daha sonra inşallah ona gideceğim. Hava bugün biraz serinli. Sıcaklık kaç gün sürdü? Yani 3 gün mü sürdü? 4 gün sürdü değil mi? 6 yok 6 gün, 4 gün falan sürdü sıcaklık.
3, 4.
Yani şöyle, o da 29 derece. 28, 27. Yani o bile bizi o kadar mutlu etti ki ona bile razıyız. <laughs> Öyle sıcağı sevenler olarak. Daha henüz doymadık yani ama haritaya şeye baktığımda, hava durumuna baktığımda pazartesi yağmur gözüküyor. Bakalım. Nasip, her şey nasip. Yağmur da nasip, kar da nasip, güneş de nasip. Yapacak bir şey yok. Şiir gibi oldu değil mi?
Hı hı, aynen.
Ama aslında düşündüğünde de çok anlamlı değil mi hakikaten? Kar da nasip değil mi?
Tabii canım. Şimdi hepsi nasip, bereket.
Ben eve geldim. Şimdi makineyi de hızlıca boşaltayım. Böyle eve geldiğimde işte hiç bulaşığın olmaması, evi temiz görünce bu benim hoşuma gidiyor. Yani temiz bir şekilde evi bırakıp evden çıkmak. Şimdi makineyi hemen boşaltacağım. Hadi bakalım.
Herkes birbirini görüyor, sohbet ediyor.
Şöyle Zehra'nın
Yani Yürüyüş, orman var orada çok güzel. Yürüyüş yapıyoruz falan derken öyle geçiriyoruz.
lokum var, tatlı var, kurabiye var, limonata var. Burada da ayran var.
Daha iyi.
Tatlımız.
Aysun da olur ya. Aysun.
Ve herkes gitti. <laughs> Ben en sona kaldım. Şimdi size Bahtinur Meleğine böyle gelen hediyeleri göstermek istiyorum. Şöyle ilkiyle başlayalım. Tabii ki kutularındaydı fakat annesi açtı kutularından. Şöyle bir tane elbise var. Bu benim çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Bahtinur'a da çok yakışacak. Sonra böyle bir tişört. Ya bu şapkasına ne demeli? Çok tatlı. Bakın şurada şöyle bir boynuna geçirmek için. Çok güzel. Ya bu ya bu. Kız çocuklarına böyle elbiseler çok yakışıyor. Bakın. Şöyle. Daha sonra bu da şöyle ben size göstereyim. Bu da bunun altı için. Çok tatlı değil mi ya? Böyle. Bir de böyle. Maşallah bereketli bebek. Hemen diğerini açıyorum. Bir paketten de bu çıktı. Ay Allah'ım. Maşallah berekallah. Kendisi de güzel. Bunun içinde düşünemiyorum. Şöyle. Çok tatlı değil mi ya? Kız çocukları için de çok güzel şeyler satılıyor. Bakar mısınız? Bu benim de çok hoşuma gitti. Evet, bunu açmıştık zaten. Hemen diğer pakettekileri göstermek istiyorum. Allah. Şöyle bu hediye paketinin. Şöyle bir çift çorap. Çok tatlı. Ay, böyle kıyafetleri ben bebeklere çok yakıştırıyorum. Bu belki birazcık büyük gelir. Daha sonra giydirir annesi. Of of, çok tatlı. Bakar mısınız? Çok hoş. Tam buranın havasına uygun. Allah'ım, bunların rengi ne kadar hoş. Şu rengi çok beğendim. Çok hoş bir renk. Çok tatlı. Ya buna, ya buna ne demeli? Hakikaten ya, bebekler için ne kadar güzel tasarımlar var. Sonra bir de böyle bir tişört. Sanırım bu bunun takımı. Evet, bu bunun takımı gibi gözüküyor. Bu da bunun takımı olabilir. Artık annesi nasıl giydirecekse. Ama çok güzel. Güle güle giyinsin inşallah. Bir de bakar mısınız? Bunlarla birlikte toka da gelmiş hediye. Ah ah, çok şanslı Bahtinur. Hadi bakalım. Diğerlerine de bakalım. Bakar mısınız? Bahtinur'un lifi. <laughs> Bu ne kadar sevimli bir şey. Çok güzel, çok hoş. Evet, size Bahtinur'un hediyelerini gösteriyorum. Bahtinur şu an uyuyor.
Şimdi bakalım burada neler var. Evet. Allah. Bir tane kot pantolon. Çok tatlı. Tam da böyle uymuş. Bakar mısınız? Çok güzel. Tam bir takım. Şöyle patik var. Çok cici. Şöyle bir yelek var. Allah'ım ne süslü.
Çok şık.
Çok güzel. Boncuklu boncuklu. El emeği örgü bir yelek. Çok hoş. Daha sonra bu sanırım annesi için mi? Yok. Ne? Bahtinur için. Artık gelecek yıl mı olur? Biraz daha büyümesi lazım bunu giymesi için ama çok güzel. Tiril tiril tam yazlık. Ay bunun modeli de çok hoş. Altlarına bakar mısınız? Filelerine. Çok güzel. Bunu da biraz büyüyünce giyer. İnşallah Rabbim sağlıkla büyümesini nasip etsin. Şu elbisesi de çok hoş, çok tatlı. Biraz büyüyünce bunları da inşallah giyer. Şimdi sıra benim hediyemde. Şöyle bir bileklik hediye ettim. Değerli bir taştan oluşan. Bu topraktan yapılmış. Öyle söyleyeyim. Bahtinur için inşallah. Ve bir de Bahtinur'a battaniye getirdim. Öyle. Buraya da gelmişken, Bahtinur'un mevlidine katılmışken hediyelerini de sizinle paylaştım. Şimdi bugün ikinci kapımdayım. Arkadaşım içecek hazırlayacak. Bunun içerisinde ne var? Süt var. Ve bu içeceği ben daha önce içmemiştim ama o hep yapıyormuş. Çok güzel oluyor dedi. Size de tarifi vermek istedim. Süt, bisküvi var. Bir de birazcık dondurma kattı. Bir de böyle bir paket soğuk krema katmış. Yani içinde şöyle söyleyeyim. Dondurma, oraya bisküvi, süt, bir de bir paket krema.
Abla krem şanti kıvamında oluyor.
Yani bu dondurmanın ne kadar ekleyeceğin size bağlı kalmış bir şey. Dondurmanın şeyi de, türü de. Oh, çok güzel gözüküyor.
Tamam abla.
Çok güzel gözüküyor.
Bakın işte böyle bir tarif. Siz de yapabilirsiniz. Yani o illa oraya bisküvi katacaksınız diye bir şey yok. Onun yerine başka bir bisküvi de katabilirsiniz. Evet, son haliyle bu şekilde. Üzerine de arkadaşım krema yaptı. Evet, sunum devam ediyor. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım. Size bugün bir tarif vermiş oldum.
Azıcık bundan katacağım bir tek kıvam versin diye.
Şimdi bir meyve suyu daha yapıyor arkadaşımız. Bu işte ustaymış da haberim yokmuş. <laughs>
Kendimi çok önemli bir şey sandım.
Nektarin kattı, muz kattı. Başka ne katacağız? Nane. Sonra su mu? Tamam.
Biraz da soda.
Biraz da soda. O süper, bu da güzel olur. İşte süt içemeyenler için değil mi?
Bence de. Hı hı. Vegan mı diyorlar?
Vegan. Hatta fesleğen de güzel olur biliyor musun buna?
Evet, aromasını güzel verir.
Limon da sıktı.
Benim çok orijinal bir şey tarifim var, limonata.
Ha.
Ben bile özledim onu. Şeyde
Bu da maden suyu. Böyle üçümüzün meyve suyu da hazır. Bu meyveli olan, bu da bizimki. Yine çeşmeye geldik. Ama su bu sefer bayağı azalmış gözüküyor. Şuradan da bayağı şey veriyor, akıyor. Birileri oynuyor. Baksana çamurla şey yapmışlar değil mi?
Devamlı oynuyor.
Evet,
Çünkü buzdolabı var.
keşke oynamasalar yani. Çünkü şuradan da sızıntı veriyor.
Ama büyük çok akıyor orada.
Şuradan da. Evet, belki oraya geçiyor olabilir. Neyse, buna da şükür.
Bayağı akıyor. Buradan o kadar kaçırıyor, buradan o kadar kaçırıyor.
Her yer yemyeşil iyice olmuş. Bakar mısınız? Çöplük olarak kullanıyorlar burayı. Yani bunları bir Belçikalı'nın yapmadığına <laughs> yani yemin edebilirim ama ispat edemem. Şuradaki derede akıyor yine. Çok güzel bakın. Baya baya iyice yeşillenmiş. Mesela burada içki şişeleri falan var aşağıda. Alem yapmışlar.
Aşağı derede bir sürü şişe var biliyor musun?
Nerede?
Aşağıda. Şey içmişler. Ama su en son geldiğimizde daha gür akıyordu. Allah'ım şu sultanın su içişine bakın. Bakın bakın bakın, bir havale içiyor. Şuna bak şuna bak. Sultan! Sultan! Sultan su içişine bakar mısın? Onların yanına geldi. Hey! Sultana kalamayın. Sultan. Sultan çok susamış var ya. Şey, o mavi su kabı var ya. Onu doldurur musun? O bayağı bir zaman gider. Aa, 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 o. Aa, iki cüsseli. Sultan gel Sultan. Ya onun var ya ayakları ne ki?
Sultan da baksana.
Sultan da Cemal'in yanından <laughs> ayrılmıyor. Görüyor musun?
He. Herkes sultanın peşinde.
Evet. O da şey, Cemal'in peşinden ayrılmıyor. Fark ettin mi? Koruma gibi. Hayvan da olsa hangisi kimin kimi koruyacağını biliyor. Yani şu an çok öyle bir şey yaptın ki yani bak kapıyı açık bıraktın. Tam böyle hiç şey varken bu yapılır mı? Gri. Sultan yani hakikaten bayağı susamış biliyor musun?
Gelmedi. Hadi sultan. Gelmeyeceğim mi?
Şey, o mavi su kabı var. Of. Tam açtım ki geçeyim. Ay tavuk horoz geldi, kapatmak zorunda kaldım. Ay Cemal oraya sıkıştırdı. Gel Süslü gel. Süslü gel, korkma.
Kim vurdu?
Şey vurdu, Cemali vurdu. Cemali vurunca ona. Gel Süslüm gel. Nasıl korktu? Ben bile korktum ya. Süslüm gel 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 bana gel. Süslü gel. Ay görüyorsunuz. Süslüm gel. Bunlar neden kendi yerlerinden çıktı ki? Süslü. Süslü gel. Süslü gel yanıma. Gel Süslü. Senin yanına geliyor ha. Sana sığınmak için. Oy oy. Kapatalım. Bunlar iyice aşka geldiler. Biz buraya geldik.
Domatesler daha çok hak ediyor. Salatalarım çıkmaya başlamış. Şu ama hala maydanozundan bir eser yok. Bakar mısınız? Aşotu otum da çıktı. Ama maydanoz no. Bakalım. Salatam. Salatam. Oh. Çok ıslanmadı gibi sanki var ya. Şuna birazcık daha dökebilir misin? Şu salataya çok az geldi. Roka ektik şuraya. Dibinde varsa şuna dökebilir misin? Naneler, tekrar bir nane toplama zamanı geldi mi? Oh, nasıl kokuları yayıldı. Aslında şurada domatesler de istiyor. Domatesler niye hala uzamadı ya? Biberler de öyle. Hiçbir şey göremiyorum. Hala oraları değil de biber üst domatesleri sulasan daha iyi olur. Şurada işte çiçekler çıkacak ya, ekmiştik ya ta hatırlarsanız. Çıktığı da yok ya. Bir şey söyleyeyim size. Burası bir ıhlamur kokuyor. Bir ıhlamur kokuyor. Bir güzel kokuyor ki. Niye biliyor musunuz? Komşunun bahçesinin ıhlamuru açmaya başladı.
Oradaki domatesleri ama olmadı. Ihlamur esansı kokuyor gibi. O kadar güzel kokuyor ki şu an bahçe.
Yarın bakalım geliyor. Şimdilik.
Sanki nanelerin toplanma zamanı yine gelmiş değil mi?
Öyle mi?
Ne kadar coşmuş.
Bakayım.
Diğerleri de coşsa çok seviniriz de.
Ama biraz daha büyümeleri lazım.
Çok şükür salatalarım çıktı. İnşallah şu maydanoz da çıkar.